Efendim, Nasrettin Hoca bir gün kendisinden nasihat isteyen genç adamın şu sözlerini dinliyordu. Hocam, endişelerim çok, zihnim sürekli meşgul, mutsuzum, huzursuzum, ne yapmam gerek? Hoca bu esnada tebessümle elindeki demlikten çay dolduruyordu adama ikram için. Fakat fincan dolduktan sonra bile çay dökmeye devam etti. Fincan doldu, fincandan taştı. Çay yerlere döküldü. Adam şaşkın. Durun hocam, yerlere döktünüz. Ne yapıyorsunuz öyle dedi. Hoca gülümsedi ve dedi ki, bak evlat, bu fincan senin zihnin gibi. İçindeki düşüncelerle, kaygılarla, endişelerle dolduğunda ona huzur ekleyemezsin. Önce bu düşünceleri boşaltmalısın ki huzurun için yer açılsın dedi. Efendim, hikaye bu kadar. Demek ki çok fazla düşünce, endişe, kaygı zihnimizi meşgul ediyor ve biz bu yüzden mutsuz, bu yüzden huzursuz günler yaşıyoruz. Halbuki olanda da olmayanda da hayır vardır. Telaşa hiç gerek yok. Allah şüphesiz kulu için hayır murad eder. Asla şer murad etmez. Endişelenme. Allah gönlünüzde huzuru daim eylesin. Bugün cuma. Cuma kadar aziz ve mübarek kalınız. Vesselam.